Ve bugün siz de zannediyorum ekranları başında bizleri izleyen o aziz seyircimiz keyifli bir finale, bir Kırkpınar finali diyebiliriz buna. Ee, müthiş de bir final. Dikkat edin şu anda nasıl bir pozisyon bu Halil? Güreş bir anda göğüsle yere bir kez daha girdi.
Şu anda Ali
Yusuf Can Zeybek karıştı güreş.
Künde.
Bohçada bağlar gibi oldu.
Şu anda karıştı güreş.
Evet, karıştı. Yani her ikisi de tedirgin. Şimdi o bacağı arkaya atmaya çalıştı ama kısa kaldı. Şimdi arkaya dolaştı Ali Gürbüz.
Evet. Evet. Ali'yi alkışlıyoruz.
Kısa kalan bacak.
Ali'yi tebrik ediyoruz değerli güreşseverler.
Sağ bacaktaki denge kaybı, kayan ayak.
Ali'yi tebrik ediyoruz.
Yusuf Can'ın ne yaptım ben dedi. Değerli güreş severler, bir kez daha izleyeceğiz. Bacak kısa kaldı. Çatı fazla açıldı. Sağ bacak geriye doğru kaydı. Deminden beri bahsettiğimiz buydu ve kazanan Ali Gürbüz. İşte o an bir kez daha. Yusufcan burada ön kasnaktan çekti. Çengel bacağını uzattı. Çatı çok açıldı. Sağ bacak çok geride kaldı. Kaydı. Puan aldı Ali Gürbüz.
Yusuf Can Zeybek. Üçüncü Kocaeli'nden Hüseyin Gümüşalan. Üçüncü Antalya'dan Osman Kar.
Evet, finalde Ali Gürbüz ve Yusuf Can Zeybek. Bu arada Yalçın Macit'e teşekkürler. Ee, Yusuf Can Zeybek, Ali Gürbüz, Yusuf Can Zeybek bu sene Yağlı Güreş Ligi'nde ilk kez karşılaşacak. Geçen sene Yağlı Güreş e, Ligi'nde üç kez karşılar Aybastı'da dördüncü turda ve Softoğlu'nda ikinci turda Yusuf galip gelirken Kurtdereli'de yarı finalde Ali galip geldi. E, yani genel olarak Yağlı Güreş Ligi'nde durum iki bir Yusuf lehine. Şimdi iki iki oldu sevgili Yalçın Macit. Buradan da Başpehlivanlar sayfasına teşekkürlerimizi iletiyoruz.
İçeride kaldı e, Yusuf Can Zeybek el eli ve bacağı da yetiştiremedi ve o anda e, çok iyi yakaladı Ali Gürbüz. Bakın çok iyi bakın.
Bak bu çengel, bunu Hüseyin, Hüseyin Gümüşalan'a buraya takabilmişti.
Şu anda
Ama burada bunu takamadı. Ve o bak bacak nasıl kaydı, gördün mü? Bacak.